Bir saniye. Kayıtta mıyız? Buyurun.
Ben kendim hipertansiyon hastasıydım. Tuncer Çiftçi ile yani tanıştım. Radyodan hiç yüzünü görmeden dua aldım. 2 yıldır tansiyon ilacı kullanmamaktayım. Raporlu olmama rağmen İstanbul Çapa'dan raporum var. Ve Tuncer Çiftçi'yi benim eşim aradı. Eşim başkomiser emeklisi.
Peki daha sonra doktorlara gidip tekrardan bak.
Ben zaten hayır, tabii ki gidiyorum. Gerek görmedim. Umuttepe var. Ve 10 yıldır dizlerimi bükemiyordum. Eşimle yine bir gün geldik. Tuncer dedim, secde ederek namaz kılmak istiyordum. Ve kesinlikle yani hiç kimsenin inanamayacağı, yani bir balerin kadar hareketliyim, kilo bir mahsuru yoksa.
Oturun abla.
Eşim de burada teyit edebilir.
Yok yok.
Yani bu ayakkabıyla kılınmaz ama görmeniz açısından bilerek böyle. Bu kesinlikle, doktorum Zafer Bey var Umuttepe'de. Bu kesinlikle bükülmüyordu. Bu şekilde asla yani ne bir dolandırıcılık ne bir şey asla. Yani istediğim gibi eğilip doğrulabiliyorum. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Eşim burada, yani eşimle birlikte ben çekmenizi istiyordum aslında.
Gelsene şimdi.
Tabii, bir çağır Nurettin Bey'i.
Abi raporlarını da göster abi.
Tabii gelsin.
Sizin ne raporlarınız var elinizde?
Yenileniyor. Günü geçtiği için ilaç alabilmem için kalp kapağındaki sorun ve kullandığım ilaçlar.
Kalp kapağınızda da mı rahatsızlık var?
Hı hı hı.
O devam ediyor mu?
Hayır, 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 hayır.
O da geçti.
Ve şu gördüğünüz merdivenleri hani şeyden, eşim astım bronşit.
Biraz şuraya alalım sizi.
Oradan çıktık ve yürüyerek bu kadar yere gelebildik. Yani
Rapor.
işte gösteriyorum. Bu da bacağımda varis vardı. Özel şey beklemedim. Çünkü eşim elime tutmadan otobüse binemiyordum. Herhangi bir kişiye lütfen elimden tutar mısın diyordum. Tanıyayım tanımayayım. Bir belediye otobüsüne bineceğim. Mümkün değil yani elimden tutmadan, yardım almadan herhangi bir otobüse binip binemezdim, oturamazdım. İşte eşimin elini tutar, yani o her yere getirip götürüyor.
Merhaba.
Merhabalar. Siz ne diyorsunuz bu duruma?
Merhaba. Vallahi iman, itikat diyorum. Başka bir şey diyemiyorum şu anda. İnanç.
İstanbul'dan emekli, başkomiser emeklisi adam, aptal değiliz yani bu kadar.
İnanç meselesi. Ben emekli başkomiserim kendim yani. Yani öyle
Hani normalde şimdi siz bir başkomiser olarak aslında böyle bir şeyin hani doğru olmadığını düşünmeniz gerekiyor.
yok yok düşünmemiz değil de ben normal tıbba da gittim. Yani normal çaresini bulamadık ama burada dua ile çok şükür iyi şu anda.
Son çare olarak mı gördünüz acaba?
Son çare olarak değil, normal oraya da bir müracaat edelim, deneyelim dedik ve memnunuz.
Deneyelim dediniz.
Ve ilginçtir, kadın hastalığından ameliyat olacağım. Ya nasıl olsa ameliyat olacağım. Hadi nasıl olsa öleceğim. İyi dedim. Bu arkadaşı hiç şimdi tanışıyoruz yani yüzünü bile görmediğim. Radyoda bir bayan konuşuyor, İsviçreli Emine Hanım. Onu duyduktan sonra eşim telefonu aldı. Aradık. Burada raporu.
İşte. Ve ben doktorum yani öyle sıradan değil, sonra sağlık karnemde birinci sınıf tedavi olabilirim yani bir imkanı yok biri de değilim. Kesinlikle doktordan raporlarım, yani bu kadın hastalığıyla ilgilidir. Bunu herhangi bir tıp doktoruna da izah edebilirim. Acil.
Milyonlar, kişiler değil mi?
Evet, evet. Ondan sonra kesinlikle yani şimdi bir duayla namaz kılabilecek konuma geldim. Yani ilginçtir işte. Yani niye dedim ve olmadım. Yani doktorum da hayatta. Kimleri doğum için götürdüm.
Doktorunuza bahsettiniz böyle böyle bir şey oldu diye.
Yok, gerek yok. Hani gidip acil olacaktım. İlaçlarımın günü geçti. Yani üniversitenin hocalarına bile gittim.
Yok hayır, yani iyileştikten sonra gittiniz, benim bir
Böyle
Tabii gidip şifa bulduğunu söylüyorlar.
şeyim kalmadı.
tabii tabii. Doktorum inançlı olabilir dedi.
Tedavi kestik daha doğrusu.
Tedaviyi kestik, gerek görmedik.
Tedavi kestik sonra.
Ve ispatı olan şey, sağlık karnemde 2 yıldır tarihleri vardı.
Gerek kalmadı.
Tansiyon ilacı almamam, hipertansiyon hastasını almamam.
İki.
Göster ablayı, aç aç aç.
Burada yani kendisi hepsi yok diledikleri gibi bakabilirler.
Var işte baksınlar kendilerine yani.
Her türlü ağrı kesici basit şeyler yani kullandıklarım.
Aç aç.
Fuldex'leri kullanmama rağmen herhangi bir yerde yani bunu her türlü ispat ederim. Şimdi okuyamazsınız da siz de.
Raporum vardı.
Ve gittim bir doktora, raporlarım burada tabii ki.
Tansiyon ilacı kullanıyoruz.
Kullanmıyorum kesinlikle.
Raporlu ilaç kullanıyoruz.
Eczaneci çocuk da hayret etti. Onlara da söyledim. Biliyorlar, ay biz de alalım diyorlar. Yani hoca, doçentler, doktor bile getirdim kendilerine. Söylemeden geldik gittik. Yani.
Bakın burada ben de konuşabilir miyim?
Tabii.
Yani bu hastanede mesela gidiyorlar ya böyle kardeşlerimiz, ablalarımız. Orada mesela doktorlar bir gidiyor, iki gidiyor mesela. Hasta hasta. Sonra bir gidiyor, hastalık kalmamış. Yani bu mesela kardeşlerimiz, ablalarımız pek anlatamıyor ama 48 bin tane kayıtlı dinleyicimiz var bu konuda. Yani 27 bin tane kardeş böyle raporlu, raporsuz hastalıklarından, migrenlerinden, kanserlerinden iyi oldum diyor. Tekrar doktorlara geri gittiğinde bakın bu o mesela kanser bölümünün, onkolojinin başhekimleri buraya duaya geliyorlar. Yani onlar da mesela görüyorlar ki bir geliyor hasta, iki geliyor, üç geliyor. Sonrasına bakıyor hiçbir hastalığı yok, kansere gitmiş. Yani net bir şekilde Rabbimden böyle bir güzellik var yani Allah'ın izniyle. Gene siz buyurun, ben bölmeyeyim çekimini.
Yok, zaten aslında bizim için çok yeterli.
Tamam. Hı? Hı. Ama çok aralarında seçersiniz, güzel şeyler çıkar.
Yok zaten.